Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile beraberiz. Bugün arkadaşlar, ops çok hızlı geçtim. Bugün arkadaşlar ehliyet dersine gidiyoruz. A ehliyeti için e, sürücü kursuna yazıldım. Ona gidiyoruz. O sırada bir küçük bir vlog patlatayım dedim. Kısa mesafe ama hani o sırada biraz da derste video çekerim. Biraz da böyle giderken. Yani bugün fazla gazlayamayacağız. Ben de uzun süredir motor sürmüyordum. Bir dün sürdüm. Onun haricinde ondan önceki günler sürmüyordum. Bakalım ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Valla beni soracak olursanız ben yorgun, bitkin. Şimdi sürücü kursuna arkadaşlar ilk dersine gittim ben. Bu ikinci dersim. Uuu, iyi geldi, iyi geldi. Bu ikinci dersim. Şimdi ee, üçüncüden sonra sınav tarihim daha belli değil ama büyük ihtimalle tahminim üçüncü dersten sonra sınav yapacaklar. Bence tahminim. Bana demişlerdi ki ben bayağı önceden yazıldım. İşte bir yirmi gün önceden yazıldım ben. Yani bugünden yirmi gün önce. Ben bayağıdır bekliyorum. Dediler Ağustos'un sonu Eylül'ün başı sınav olabilir dediler. O zamandan beri bekliyorum. Yani bir ay on beş gün falan bekliyorum. İşte şimdi yaklaştık. Sınavı da atlatırsak eğer on numara beş yıldız olacak. Öyle ama küçük bir şey denemek istiyorum. Ee, beş gün önce Deniz Servan Narin vefat etti. Allah rahmet eylesin. Sevenlerine başsağlığı diliyorum. Gerçekten üzücü bir olay. Bütün motor camiasının başı sağ olsun. Biraz üzücü şeyler de oldu. Hani bunun hakkında prim yapanlar vardı. Ben şeyi gördüm ya. Şu vizörü kapatayım da. Ya adam kaza yaptığı yerde motor parçaları düşmüş, onu satmaya falan çalışmışlar. Yani adam oradan toplayıp satıyormuş. İnanılmaz bir sinir bozucu bir olay ya. Gerçekten. Neyse, bu tarz insanlar Türkiye'de çok var maalesef. Şimdi değineceğim bir konuya daha geleyim. Ee, ben orada işte sınavı çalışırken sekiz sekiz parkuru yapıyorum. Okey, eyvallah. Ama bu abi niye taş döküyor ya? Şunu geçmem lazım. Ha. Ama e, bu parkur alanından çıktıktan sonra güzergahlarda sekizi sekiz nereden çıktı ya, konuşamadım bak. O abiye odaklandım, taş mevzusuna sinirlendim. Dışarı çıktığımızda güzergah ilerlerken ben sinyal vermeyi unutuyorum. Tamam mı? Bu arada yolu kaçırdık buradan da. Sinyal vermeyi unutuyorum. O yüzden ona alışmam gerekiyor. Bunu da söyleyeceğim. Bana zaten şey attılar. Ee, sinyal vereceğim yerleri attılar da. Artı olarak çocuk da şey dedi. Ne yapıyorsunuz? Yolun ortasında yürüyorsunuz ya. Çıkın.
Bana da şey dedi, genellikle dedi abi dedi sinyalden kalıyor dedi bilenler dedi sürmeyi. Aynam da bok gibiymiş. Sürmeyi dedi bilenler. O yüzden ona bir alışmam lazım. Onun haricinde hiçbir sıkıntı yok. Yoksa sürüşte falan bir problem yok. Bu arada dört yüz elli N K veriyorlar sanırsam. Çok incelemedim motoru. Benim kurs yerim neredeydi? Onu bulmam lazım. Bura mıydı ya? Evet, sanırım buradan giriyoruz. Sol sol yapınca aynen şu ya pompa yazan ya duvarın arka tarafı. Bu arada arkadaşlar susturucu taktım. Instagram'dan takip edenler varsa oradan biliyordur. Ee, susturucu kıstı ama yapacak bir şey yok. Girebiliyoruz mu? Tamam. Motoru, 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 motoru. Motoru nereye koysam şuraya koysam daha makul. Evet, geldik. De buraya koymak benim hiç içime sinmedi ya. Neyse bir şey olmaz. Motorumuzu kilitleyelim. Arkadaşlar videoya geçince açarım zaten. İçeriye geçince. Şimdi arkadaşlar başladık dersimize. Buradan denge çizgisinden gidiyormuşuz. Gidiyormuşuz. Ondan sonra buradan U dönüşü atıyoruz ama benim merak ettiğim şu sarı çizgiyi geçebiliyor muyuz? Tık tıklı olmayan da şuradan. Bana geçebiliyorsun dediler. Ondan sonra buradan bunu yapıyorsun. Ben buna alışacağım. Hop, duba düşmüş. Şimdi kaldıralım. Herhalde bu okey. Gelsin bakalım. İşte bunu yapıyoruz. Bunu böyle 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 yapıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Şimdi denge çizgini yaptık. sekizi yapacağız. Sonra bir daha U dönüşü atıp kaçışı yapacağız. Bu motor da aynısı galiba. altı yüz ellilikmiş. C F altı yüz elli yedi F. Oğlum altı yüz ellilik makine iki silindir böyle mi oluyormuş? sekize başlıyoruz. Buradan geldik. Böyle dönüyoruz. Oo. Bir daha böyle dönüyoruz. Sonra böyle gelip denge çizgisine geri giriyoruz. Bu beni korkutuyor kanka, sen geç. Ondan sonracığıma buraya gelip tekrardan U atıyoruz.
Ondan sonra ani kaçışa giriyoruz. Ve bu abi yani yeni zaten. Buradan hızlı, hızlı gelip şöyle kaçıyoruz. Laps. Tık koydum. Yol aldım. Bu şekilde bitiyor. Burada ani fren. Ama bu lastik kaydı. Evet arkadaşlar. Kurstan çıktık. Biraz sinirim bozuldu. Videoyu da çekemedim adam akıllı kursta. Bir yerde dışarı çıkarken kayıt durmuş mu? Açamamış mıyım? Aceleye geldi çünkü aniden dışarı çağırdılar plansız. Ee, belki aldığım yerlere koyarım. Şimdi arkadaşlar kurs okey, parkuru falan yapıyoruz. Bir problem yok. Hani onun haricinde hiçbir problem yok ama hani şöyle bir şey var. Ben tamı tamına on iki Temmuz'da yazılmışım. on iki Temmuz'da yazılmışım. Ama ben daha sınava giremiyorum. Adam benden sonra yazılmış. Ama adam ee, ne zaman yarın sınava girecek. Bende daha hiçbir şey yok. Bu gerçekten sinirimi bozuyor. Hani kursu aradım, dedim ki adam benden sonra yazılmış dedim. Sınava giriyor yarın dedim. Öyle bir şey olamaz. Herkes aynı sistemi kullanıyor. İmkansız falan. Ya de onu geçtim. Ben on iki Temmuz'da yazılmışım. on iki Temmuz'dan beri nasıl olmuyor ya? Ben onu anlamıyorum. Aklım onu almıyor ya. Gerçekten sinirim bozuk. Hani ben ve aciliyetimi de ilettim yani. Ee, motoru kullanıyorum aktif olarak en erken şekilde alabildim, alabileceğim şekilde. Patlıyorduk ha. Şş, çaktırma. Adam sola attı kendini bir anda. İşte o şekilde ilettim yani. Ama nafile. Daha belli de değil ha. Bana diyor ki aynı, aynı cümleleri kullanıyorlar. Ağustos'un sonu, Eylül'ün başı diyor. Yani on iki Temmuz'dan beri bekleyen bir insan için fazla değil mi o ya? Ya ben anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum. Bıktım. Hani şu ehliyeti alsam, rahatlasam ama şunu söyleyebilirim ki bu sürücü kursunun yani ilgi alakası, hadi bak bu konuyu geçtim, daha sonrasında hoca alakası olsun, cart curt olsun, haberleşme olsun, sıfır. Yani bana çok önemsiz geliyor böyle. Hiç ilgili ben bu kursu önerir miyim? Önermem. İsmini vermeyeceğim zaten şimdi de. Hani çevremde yakın dostuma önermeyeceğim. Gerçekten eee, çok ilgisizler. Bana göre, bana göre. Başkasına göre belki daha iyilerdir de bana göre gerçekten çok ilgisiz. O yüzden önermeyi düşünmüyorum. Biraz da canımı sıktı. Hani başka kursa yazılsaydım daha mı hızlı olurdu bilemem. Ama onu ben bir daha gidişatımda üçüncü dersimde soracağım. Diyeceğim böyle böyle, sen ne zaman yazıldın? Ne zaman sınava giriyorsun? Derse ki bana ben bu ay içerisinde yazıldım. Sıkıntı.
Hani aslında benimle aynı anda giren değil, benden önce girene sormak lazım. Mesela bu hafta sonu girecek olan kişiyi bulursam ona sormam lazım. Vallahi sinirim bozdular. Gerildim. Şimdi işe gidiyorum. İşten belki iş yerinde şu motorun ufak tefek şeylerini takalım. Ee, şeyim yok. Telefon tutucum yok. Şuraya bir tane telefon tutucu takacağım. Bakacağım artık. Mükemmel ya. Ama bizim en sola atmamız lazım. Sinyale alışmamız lazım ya. Hani benim bu sinyalleri öne bir şeyler takmam gerekiyor. Neydi? Taş direnç takmam gerekiyor. Ee, onun için fazla yavaş yanmıyor. Öyle bir sıkıntı var. Ben doğru girdim galiba, değil mi? Sağdan gösteriyor ama. Aynen, sağdan gideceğiz. Öyle yani. Onu takmam gerekiyor ama sinyale alışmam lazım. En azından basmaya alışayım da bir de bunun kornası aşağıda, öbürünkinin tam tersi galiba, alışamadım. Ya da unuttum mu anasını bilmiyorum ki ya. Öncekiyle aynı olması lazım. Doğru yoldan mıyız? Ya telefon tutucu şart, gerçekten şart ya. Kral sen geç hadi geç. Buradanmış. Herhalde doğru. Yani çok sağlam yerde mesaj attınız. Şu saatte kullanırken mesaj sinirimi bozuyor. Oy, kontrolü kaybettim. Evet. Otobana çıkabildik sonunda. Ya inşallah. Bakalım. Dayı ben niye çıkamıyorum buraya ya? Ben eminim telefon tutucunu takmam lazım ya. Gerçekten. Ops.
Nerelere geldik? Tünelde bir şov yaptık ufak çaplı. Ama ben bu abi için yapmadım yani <laughs> kendim için. Tünel sesi hoşuma gidiyor da. Ama bu abi de yüksek sesiymiş ha. Tamam, bağlandı galiba. Evet. Gel lan kenara. Koydum. Sinyal yok, bir şey yok. O neydi ya? O trafik miydi? Yani frenlerini test ettik. Gerçekten mükemmel. Oğlum çok iyi frenleri var ha.
Goldwing mi ne o? Şimdi bu yolları ezberledik. Gidebileceğim maksimum yol burası zaten. Ama alet ne alet. O M selamlar. Ee, Evet. Lan onlar ne beyaz kask giymiş öyle, korktum. Bir de şu yeşilli abi. Ya giymeyin şunu ya, ne olur ya. Polis zannediyorum ya. Oğlum. Buralar sıkıntılı kral. Burada ee, şey olabilir, kum mum. Buralarda dikkat etmek lazım. Ve trafik. Normal trafik. Toz duman her yer. Ulan biz gaz verdik ama. Ha. Genellikle burada tam burada çevirme oluyor. Geçen videoda da söylemiştim. Şimdi bunlardan biri sağa dönebilir. Bu bulunduğum konum çok yanlış. Devam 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 devam. Bassana kral. Sözde sinyal verecektik de bu abim şerit beğenememiş galiba. Hangi şerittesin be abi? Ha? Telefonla oynuyor. Oh ne güzel anasını satayım. Yani Bu da telefonla oynuyor. Amınıza tövbe ya. Hepiniz telefonla oynuyorsunuz zaten ya. Ben de sağa döneceğim. Ama ben senden önce giderim. Evet arkadaşlar, bu videonun da buraya kadar sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.